Camın önünde yine kendiyle küskün bir şekilde
Allah'ım, niçin görmüyorum? Keşke şu dünyayı görebilseydim. Tek dileğim bu.
Yine ne oldu kınalı kızım? Yine küsmüşsün kendi kendine.
Ah be anne ah. Benim kendimle barışık zamanım mı var?
Bu arada müjdemi isterim. Birazdan gözlerin için doktora gideceğiz. Hazırlansan iyi edersin.
Ah anne, bu şimdi mi söylenir?
Hadi kızım hadi söylenme.
Gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet İpek, iki saat sonra ameliyata gireceksin. Gözlerin yüzde doksan dokuz ihtimalle açılacak.
sevinerek
Gerçekten mi? Tabii ki.
sakin bir şekilde
Merhaba.
tedirgin bir ses tonuyla
Sen de kimsin?
Ben senin doktorun oğluyum.
Hmm. Demek öyle. O zaman kör olduğunu da biliyorsun.
Evet biliyorum.
Sesin çok güzel geliyor. Mutlu, huzurlu, daha sayamayacağım birçok olgun duygu.
Evet öyleyimdir.
İki saat sonra ameliyata gireceğim. Lütfen gitme. Senin yüzünü görmek isterim.
Tabii ki de.
İpek hastaneden çıkmıştır ve Burak'ı görmüştür. Her ikisi de yirmi beş yaşlarında gel, yirmi beş yaşlarına geldiklerinde Burak yirmi senelik aşklarını ilan etmek ister ama çekinir.
Bak.
İşi uzatmadan yüzük kutusunu çıkarır ve
Benimle evlenir misin?
Evet.
düğünlerinde masaya oturduklarında İpek'in göz tansiyonu çıkmıştır ama belli edemez.
Sen Kaanoğlu Burak, Berna kızı İpek'i karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Sen Berna, sen Berna kızı İpek, Kaanoğlu Burak'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Ömür boyu evet.
Düğün bitmiştir ve İpek bayılmak üzeredir. Tam eve girecekken